Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Balya yapacağız. Farming Simulator oynuyoruz. Canlı yayındayız. Sizi de bekliyoruz aramıza. Açıklama kısmındaki linkten Twitch'e gelmeyi unutmayın. Hi YouTube edalarıyla sizleri selamlayan chat'e de bir selamınızı alırım yorumlarda.
Vay benim anam babam hoş gelmişler evime.
YouTube yorumlarda.
Gel içeri geç gidiyor muhabbet edelim.
Hoş geldiniz bu arada Ahmet'im. Görmedim sanma, gördüm kardeşim. Hoş geldin sen de. Eyvallah arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ederim.
Vay benim anam babam hoş gelmişler evime.
Yayınıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Gel içeri geç gidiyor muhabbet edelim.
Baba yani. Ha, YouTube yani, anlatabiliyor muyum? İnceden böyle tıkırdan. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz ya? Tekrardan. Yaklaşık bir 20 dakikadır konuşuyoruz ama yine de bir sorma gereği duydum açıkçası. Şeyi gördünüz mü bu arada? YouTube'da yayınladığım videonun yorumlarında Hi Twitch yazanlar var. Gördünüz mü onları siz? <laughs> Ulan var ya ulan. Birbirinize gönderme yapıyorsunuz. Discord sunucunun ismi ne? Arkadaşlar ünlem Discord yazarak Discord'da da gelebilirsiniz. Ünlem çay yazarak da bottan çayınızı istemeyi unutmayın. Botta çay servisimiz başlamıştır. Var olmaz mı ya arkadaşlar? Oho! Yazın ünlem çay. Ne demiş? Üşüyoruz reis, havalar. Evet bu arada, evet ya. Kar yağdı, gözümüz aydın Ahmet'im.
Vay benim anam babam hoş gelmişler evime.
Bu arada takipler gelmiş. Okuyayım hemen. Hüseyin Efe, Kritios, Fatih'in Z, Ertuğrul, Hibos, Heros Vidar.
Gel içeri geç gidiyor muhabbet edelim.
Çok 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 teşekkür ederim tekrardan.
Vay benim anam babam hoş gelmişler evime.
Hepiniz hoş geldiniz. Takipler için çok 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 sağ olun.
Gel içeri geç gidiyor muhabbet edelim.
Elinizi kolunuzu yerim. <laughs> Eyvallah. Aynen arkadaşlar. Oh çaylar efendim, çaylar.
Vay benim anam babam hoş gelmişler evime.
Çay önemli biliyorsunuz. Yayınımızın temel taşlarından birisi oldu bu çay.
Gel içeri geç gidiyor muhabbet edelim.
Güzel. Onur Kara, Savran, eyvallah. Teşekkür ederim takipler için. Çok sağ olun. Hoş geldiniz aramıza.
Vay benim anam babam hoş gelmişler evime.
Arkadaşlar Twitch Prime'la abone olmak isteyenler bedava böyle.
Gel içeri geç gidiyor muhabbet edelim.
Bedava abone olmak isteyen arkadaşlarımıza da Discord'da bekliyorum. Twitch Prime Rehberi diye bir kanal var. Oradaki adımları uygulayarak bedava bir şekilde abone olabilirler. Bilginiz olsun. Çok güzel bir yöntem o da. İlk ay bedava, sonraki aylar 8 TL karşılığında yenileyebilirsiniz aboneliğinizi. Destek olmak istiyorsanız. Hamza inan bilgim yok kardeşim. Geçenlerde bir yazıştık. Bir şey olsaydı kesin bana söylerdi Taner.
Vay benim anam babam hoş gelmişler evime.
Ama şimdilik ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Gel içeri geç gidiyor muhabbet edelim.
222S HMSX eyvallah. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim takipler için. Çok sağ olun. Kebap yok da onu ilerleyen güncellemelerde botu güncelleyip güncelleyip yapacağız. Ekleriz yani. Yeni geldim, bir şey kaçırdım mı? Hiçbir şey kaçırmadın. Hoş geldin. Eyvallah.
Vay benim anam babam hoş gelmişler evime.
Yayının sonu ve ortasında güzel çekilişlerimiz olacak.
Gel içeri geç gidiyor muhabbet edelim.
Takip etmeye devam edin arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Güzel bir çekiliş yapacağız. Haberiniz olsun. Abi Erzurum oyunu kaç TL olacak, bir bilgim var mı? Vallahi hiçbir bilgim yok. Aslında fırsatım vardı yapımcıya sormakla ilgili. Keşke sorsaydım. Durun, sizin için öğrenmeye çalışırım ben onu. Öğrenirsem bir sonraki yayın kesin söylerim.
Ama söylemeyebilirler tabi bu arada. Firma kuralları gereği belki. Çok drop oldu diyen var. Arkadaşlar evet farkındayım. Drop'u idare edin. Yapacak bir şey yok. Kaç bin bitrate veriyoruz yayını bilmiyorum ama birazcık idare edin. Yapacak bir şey yok. 5000 bitrate normal yani. İdare edin. Aleykümselam, hoş geldiniz. Mori hoş geldin. Çok teşekkür ederim takip için. Eyvallah. Herkese selam. Selamlar.
Vay benim anam babam hoş gelmişler evime.
Furkan aramıza hoş geldin. Teşekkür ederim.
Gel içeri geç diyor muhabbet edelim.
Takip için sağ olasın. Arkadaşlar şu anda drop yok. Yani var görüyorum. Maalesef idare edin. Yapacak bir şey yok. Ara ara gelecek böyle. Ana %100'ü geçmişiz. Cipsler de benden demiş bak. Yok cips sevmiyoruz biz. Görkem hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Abi drop kronik abi takmasa öyle mi? Twitch geneli mi? Teşekkür ederim haber verdiğin için. Çok sağ olsun babali. Görkem 4. ayına Prime'le girmiş. Selamun aleyküm demiş. Aleykümselam kardeş. Hoş geldin. Abonelik becin yeniden hayırlı olsun Görkem. Eyvallah çok sağ ol. Desteklediğin için bize. Çok teşekkür ederim. 4 ay be. 4 ayımız kutlu olsun baba. Erzurum oyunda nasıl ama? Kıtlama şeker buluyorsun ya yerden. <laughs> Çok iyi değil mi? Hilmi abi maalesef. Ya VIP yok kardeşim. VIP slotları dolu. VIP yok. Slotumuz yok. Slot yok. Doldu hepsi. Aleykümselam, aleykümselam. Çekiliş Offroad Mania isminde güzel bir oyun vereceğiz arkadaşlar. Basit ama çok keyifli bir oyun. Takip etmeye devam edin. Çıkan arkadaşlara da Twitch özel mesajıyla ileteceğim.
Vay benim anam babam hoş gelmişler evime.
Bilginiz olsun. Twitch'ten alabilirsiniz.
Gel içeri geç diyor muhabbet edelim.
Bu arada TR Ufuk, Furkan tekrardan hoş geldiniz. Eyvallah takipler için çok sağ olun. Hepiniz hoş geldiniz. Çok, çok sağ olun. Valla Steam'de var. Steam kodu olarak vereceğim zaten. Siz etkinleştireceksiniz. Lan konuşamadım, ne oluyor ya? Allah Allah. Çayı bitireyim de bir çay daha doldurayım. Abi Erzurum oyununa bence çeçil peyniri gelmeli. Olabilir, mantıklı. Ama o şekilde yazma canımın içi. Bebeğim şöyle şöyle yapmak zorunda kalırız. Kurallar gereği yapma. Erzurum 25 TL mi öyle mi? Öyle mi gelecekmiş yani? İyi, güzel. 25 liraymış arkadaşlar. Eğer doğruysa. Selamlar, hoş geldiniz.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Arkadaşlar 50 kere söylettiniz lan. Vereceğin oyunun ismini, vereceğin oyunun ismini.
Gel içeri geç iki muhabbet edelim.
Söylüyoruz, dinleyin, dinleyin ya. TR Emin. Eyvallah, teşekkür ederim, hoş geldin. Çok sağ ol.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç iki muhabbet edelim.
İlk hafta indirim var 21 TL, öyle mi? Hadi bakalım. Almayı düşünen var mı bu arada Erzurum oyununu? Salih kimle he? Öyle mi? Bence tatlı bir oyun ya. Kötü değil. Ulan YouTube'da olduğumuzu unutup elektrik sigara içtim bak, görüyor musunuz? Tüh. Babam izliyor sonra diyor ki arkadaş yok bu çocuk sigara içiyor. Yok şey yapıyor. Babacım özür dilerim, saygılar. Seni seviyorum. Vallahi yanlışlıkla oldu. Normalde yapmam, biliyorsun beni yani. Hilmi abiyle koyunları ne yaptınız, çevirdiniz mi? Yaptık yaptık bir şeyler. <coughs> Emin öyle kardeşim. Doğrudur. Abi bak unutmuyoruz video borçlarını. Aynen aynen doğru, unutmayın abi. Dediğim gibi ben her zaman söylüyorum. O borçları unutmayın. Sürekli hatırlatın yani. Ben not alıyorum zaten. Bir Excel tablosu var. Yaptığım yapmadığım günleri not alıyorum. Unutmayın yani. Gerçekten söylüyorum. Ne zaman olursa olsun yapıştırın söyleyin yani. Bak böyle böyle borcum vardı. Video borcum var. Bunu çek, bunu yap falan diye uyarın beni yani. Taner'im hoş geldin. Selam. <coughs> Bu balyaları hayvanlara vereceğiz. İneklere. Ya da satarız. Satılıyorsa eğer. Burak Baba hoş geldin. Eyvallah. Evet güzel izleniyoruz maşallah. Arkadaşlar dediğim gibi drop oldu diye uyarmanıza gerek yok. Olacak. Twitch sunucularıyla alakalı bu sıra sıkıntılar var belli ki yani. Dün de fark ettiniz mi? Dünkü yayını hatırlayan var mı? Nasıl drop yedik? İnanılmaz abi. İnanılmaz. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Tavukların oraya yol yapalım. Mantıklı. Onu yapalım. Tamam doğru söylüyorsun. Öyle mi? Tamamdır. Burak teşekkür ederim.
Unuttuğunu sanma, yayın borcu mu? Yayın borcu yok. Yayında hiçbir şekilde borç yok. Video video. Eğer Ocak ayında çekmediğim her video için Şubat ayında 2 video isteyebilirsiniz. Öyle bir hakkınız var. Ama Ocak ayındaki videolarıma bakın yani. Çekmediysem eğer. Tren kazası efsaneydi ya. Gördünüz mü? <laughs> Üstüne kapandı adamın ya. Ulan Hilmi abi. Yani var ya çok şanssız ya. Abi önce ne? Öncekileri sayalım mı? Tabii ki sayacaksın abi. 1 Ocak'tan itibaren. 1 Ocak'tan itibaren çektiğim videoları, yani aksattığım günler varsa eğer onları sayabilirsiniz. Eğer Ocak ayında çekip Şubat ayına kaldıysa, Ocak ayında yayınlamadıysam Şubat ayında arkadaşlar 2 video şeklinde yayınlayacağım onları. Mart'a kalırsa 3 video. Bugün bir demlik çayımız var arkadaşlar. Ünlem çay. Siz de çaylayın kendinizi. Çay alın hemen. Eyvallah Tayfun'um, sağ olsun kardeşim. Aynen aynen. Chat'e de bir çaylayın.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Aboneler Tayfun. Hadi kardeşim. Ben de takipleri okuyayım. Aslan Bey, TR Emin. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz aramıza. Takipler için çok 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 teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin. Çok sağ olun. <laughs> Eyvallah. Adamsınız ya vallahi billahi yani. Arkadaşlar siz de bu çay serüvenine katılmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linklerden Twitch bağlantıma gelip siteye üye değilseniz üye olup canlı yayınlarıma katılabilirsiniz.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Mobil uygulaması da var. Canlı yayına geçtiğimde otomatik olarak bildiri atıyor. Bilginiz olsun.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Twitch hesabınıza girip benim verdiğim linki takip etmeniz lazım. Profilimi, yoksa bildirim gelmez, haberiniz olsun. Bu arada takipler geldi.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Mehmet Uğurlu, Eren, Enes, Genç Bro, Mert, tekrardan teşekkür ederim. Takipler için çok sağ olun. Enes, çok sağ ol.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Hoş geldin. Mehmet sen de hoş geldin. Bir bardak çay alabilir miyim diyen ağzını yerim. Tabii ki alabilirsin.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Ünlem çay yazabilirsin çete. Eyvallah arkadaşlar, sağ olun. <laughs> Aleykümselam, Insta'dan geldik. Bak demek ki işe yarıyor abi.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
İşe yarıyor. Abi 3K'lara çıktığın zaman bizi unutur musun? Yo. Ben 10 izlenirken de hatırladığım yayıncı arkadaşlarımız var. <coughs> Çaktırmayın, hepinizi satarım vallahi var ya. Ne oğlum 3K olmuşum, sizi mi tanıyacağım ya Allah aşkına. Lütfen yani. 3K oldum mu bizi unutur musun? Lan herhalde unuturum manyak. Şaka tabii ki, şaka şaka. Gül diye. Siz gülün diye şaka yaptım. Şaka şaka. Vallahi.
Yok lan vallahi şaka yapıyorum ya. Şu yerdekileri falan toplayalım abi. %100 yaparız belki bu artıklarla. Şaka lan şaka, gül diye. Orada da var galiba. Abi roleplay'de spor yapıyorsun ya, yeminle karnım ağrıyor. Emre abinin tofaşı çok çizme sonra videoda. Evet ya hiç sorma ya. Ne kıymetli araba varmış yani Emre abide de. Ben anlamadım ki. İnanılmaz abi. İyi ki bir sürttük yani ha.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Gerçi ben de araba alacağım şimdi. Araba kıymetli olur arkadaşlar. Normal yani. Normal. Roleplay'de bir Honda alacağız. Ama Honda diyorum ya. Allah mı söyletti? Ne yaptı? Honda değil. Şey. <clears throat> Toyota Corolla. Çıtır hasarlı. Aynen. Aleykümselam. Çizme döver vallahi diyor. Yok ya Emre abi dövmez beni.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Ah ah vurma abi. Ah vurma.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Şahin Emre abinin var ya, bize gerek yok. Furkan, Ali Yahya, Yunus.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Çok teşekkür ederim, hoş geldiniz. Eyvallah. Takipler için sağ olun arkadaşlar. Evet, balyalarımız hazır ve nazır. Evet katılıyorum Yavuz. Haklısın. Şimdi büyük traktörümüzle gidip balya toplama şeyi alacağız. Remork alacağız, yuvarlak olanı. Onunla işimize gücümüze bakacağız. Abi senin arabanın var mı senin gerçek hayatta? Ne? Yok. Yani roleplay'deki araba değil benim gerçek arabam. Bizde şey var, Toyota var arkadaşlar. Corolla 2020. Kamber basık spoiler led. Ah be, ah be. Diyorum siz anlayın. Koltukla bile Toyota arması. Aynen arabada da var aynısı. Arabadaki siyah ama. Bu kırmızı.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Tamam. Şimdi şeyin bir fiyatına bakalım, şu toplama <coughs> zımbırtısı var ya.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Nerede o? Balyalama teknolojisi. Yuvarlağı toplayan bir tane vardı. Hadi bakayım bulabiliyorsun. Ha bu.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
24 tane alıyormuş. Bir tanesi böyle. Bir tanesi böyle.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Şu biraz daha ucuz da 50 bin nedir baba, sen ne yaptın? Gözünü sevdiğim 50 bin ne ya?
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Bu arada takipler gelmiş. ZK Lens Len FS Kayra Furkan Furkan diğer Furkan. Teşekkür ederim. Ulan şey gibi oldu bu da. Haber şey gibi, futbol spikerleri gibi oldu. Yahya Furkan. Tekrar Furkan. Kayra.
Samet abi mermiler seksin bu alemde teksin. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar, eyvallah. <clears throat> Selamlar MKB, hoş geldin. Çok teşekkürler. Şimdi bunları silaj yapmaya gerek yok zaten. Çimen yaptığımız zaman ya ot yaptığımız zaman silaja çeviririz. Şunu alacağız ama 50.000 gene para çekeceğiz abi, yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Şunu öde şöyle olsun ya işte. Heh. Yapacak hiçbir şey yok. Yani şunu alacağım. 24 balya alıyormuş. Yuvarlak taşıyabiliyormuş. Öyle mi? Tamamdır. Tamam babali. Bu traktörümüzü de alalım. Tepe lambalarını yakalım. Önemli biliyorsunuz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle yaklaşık bir yarım saat 45 dakika sonra bir çekilişimiz olacak. Hepinizin katılmasını isterim. Geldiyseniz eğer kalmaya devam edin. Çünkü yayın sonu da yine aynı şekilde çekilişimiz olacak. Çıkmadı diye üzülmeyin. Toplamda 5 adet muhtemelen bir oyun vereceğim. Katılımları bekliyorum arkadaşlar. Muhakkak katılmayı ihmal etmeyin. Offroad Mania isminde güzel bir oyun vereceğiz. Haberiniz olsun. Daha önce ben YouTube'da videosunu da çektim.
Vay benim anam babam hoş gelmişler evime.
Güzel bir oyun. Deliyem.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Teşekkür ederim. Hoş geldin. Eyvallah arkadaşlar. Çok sağ olun. Makinemiz orada. İyilik arkadaşlar, siz nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şu balyaları toplayalım. Videoyu da çok fazla uzun tutmayayım abi. YouTube'u yüklemek sıkıntı oluyor sonra. Bu sıra internetler malum. Herkes evde. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız arkadaşlar? Eyvallah. Estağfurullah Muhammed kardeşim. Alt tapta bırak. Hiç sıkıntı değil. Allah kolaylık versin ya. Her yere kar yağdı. Traktörle de doğru köy yolu falan size kaldı değil mi? Şeyi bir ayarlamam lazım arkadaşlar bu arada. <clears throat> Direksiyon hassasiyetinden dolayı mıdır bilmiyorum. Döndüremiyoruz ya. Heh, şimdi biraz daha iyi oldu. Kalsın.
Eyvallah Ahmet'im. Sağ olasın. <laughs> Teşekkür ederim baba. Çok sağ ol. Cansın. Ben niye buraya geldim bilmiyorum.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Abi şu ayarları bir yapmak istiyorum bir dakika.
Gel içeri geç muhabbet edelim.
Nerede o direksiyon ayarları? Left shift 6. Heh. Eyvallah arkadaşlar, sağ olun. Ahmet'im çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar çayınızı almayı unutmayın. Bol bol çay için çay önemli. Çayımın altına baktım açık mı değil mi diye. Bunun bitmesine yakın açıyorum. Arkadaşlar sağ olun. Daha iyi yerlere geleceğiz umarım. Ne güzel çalışıyor değil mi? Video var şu anda arkadaşlar, evet, topladıktan sonra videoyu bitireceğiz. Ondan sonra devam. YouTube kardeşim sen de like atmayı unutma lütfen. Görüyorsun işte. Ne güzel videolar yapıyoruz. Teşekkür ederim şimdiden attığınız like'lar için. Eyvallah. 50.000 verince tabii iyi çalışır diyen var. Doğru. Doğru, kesinlikle katılıyorum. 50.000 de iyi para ha. Vallahi bak. Heh. Aldık, sürükleyip götürüyoruz anasını satayım balyayı. Çok güzel dizilmiyor ama ya. Bu bunları yere indirirken görün siz bir de. O kadar güzel ki. Güzel bir yer ayarlayıp bunu oraya koymak lazım. Belli bir hızın altında gitmek lazım yoksa almıyor. Mesela şöyle alacak. Aynen. Senin yayını traktörde izlemek varmış demiş. Kardeşim kolay gelsin ya canım benim. Selam olsun herkese. Roleplay'de Erkunt al. GTA 5'te modu var mı bilmiyorum da alırız. <laughs> Varsa var ya güzel olur ha, düşünsenize. Efsane olur. Çekiliş şartı yok arkadaşlar. İzlemeniz yeterli. Çekiliş olacağı zaman duyuruyorum ben. Chat'e bir şey yazıyorsunuz. İsminiz çıkarsa özel mesaj yoluyla Twitch'ten veriyorum. Tabi yayın sonu.
Taner burada mısın abi bugün? Ya da Tayfun burada mısın kardeşim? Hanginiz buradaysa ona göre bir şey yapalım. Çekilişle çıkan arkadaşları da Discord'dan bana yazmanızı isteyeceğim. Kullanıcı adını. Bir de SS almanızı isteyeceğim. Chat'teki ismini. Tamamdır Tayfun. Yani yayın boyunca buradaysan Baboli senden ricamdır. Ha tamamdır Taner'im, sen de buradaysan süper. Çıkan arkadaşın ismini SS almanızı isteyeceğim, tamam mı? Karışıklık olmasın, yanlış kişiye vermeyelim. İsim benzerliğinden farklı kişilere gitmesin yani. Karışıklık olmasın. Bu arada takipler gelmiş. Takip gelmiş. Çağdaş teşekkür ederim. Eyvallah. Çok sağ ol.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Takip için teşekkür ederim. A11XE çok teşekkür ederim. Sen de hoş geldin aramıza. Çok sağ ol. İyi yayınlar. Eyvallah babali, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Cansın. Hoş geldin. Son bir tane koyacağız. Ondan sonra makinemizi katlayacağız ve <clears throat> işimize bakacağız.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Şimdi bunları indirirken görün, çok eğlenceli ya. Çok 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 eğlenceli yani.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Ben derim ki evin burası, ön tarafı zaten müsait. Şuraya boşaltalım ya. Zaten
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
başka da koyacak yer yok çünkü. Diğer yerler çok doldu. Çok da doldurmak istemiyorum açıkçası. Heh. Şimdi nasıl boşaltıyoruz bunu? Balyaları boşalt dedik. Ha, orayı kaldıracak.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Böyle mi? Heh. Anam ne güzel la. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? 10 numara. Sushi gibi aynen. <laughs> Güzel. Mis mis. Bu çok güzel bir şeymiş. Bunu kullanın abi. <laughs> Çok iyi lan. Bir tur daha yapalım hadi. Ne oluyor? He, direğe mi çarptık? Dur, traktörden niye indim abi? Bir tur daha yapalım. Silonun yanı mı? Yok ya, orası çok kalabalık olur. Hiç gerek yok. <clears throat> O koyduğum yer çok daha güzel bir yer. Ulan delirttiniz lan beni. Al lan, buradan atlıyorum direkt.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Makineci Ali Bey, Ali Bayer. Hoş geldin. Enes Metin eyvallah. Adalcı. Çok teşekkürler. Hüseyin Demirel okuduk mu bilmiyorum. Samet Arslantaş fan eyvallah. Sağ olasın. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim takipler için. Çok sağ olun.
195 kişi mi olduk? Eyvallah. Sağ olun arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler desteklerinizden dolayı.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Hey ya, bugünkü gelemedim abi. Onda ben yayında mıydım? Biz yayındayken Yo. Aynen. Yayında olabiliriz biz.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Doğru. Görürüz arkadaşlar. İnşallah o günler de gelecek. Yani biz 19 kişilerden geldik 190'lara. O yüzden sıkıntı yok. Güzel izlenmeye başladık sağ olsunlar arkadaşlar. Ulan bir tane kaçırdık bak, görüyor musun? Al baba al. Heh. O yüzden sıkıntı yok. İnşallah. Takipçi sesin çok güzel aynen. <laughs> 196 mı olduk? Vay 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 vay. İyi babalar, sağ olun. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Eyvallah. Dilenci değiliz, bir takibinizi alırız. Güzel güzel çekilişlerimiz, yayınlarımız devam edecek. Bu arada Drakula Dehşet, çok teşekkür ederim takipler için. Eyvallah, hoş geldiniz siz de aramıza.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Çayınızı istemeyi unutmayın bottan. Ünlem çay. Merak baba, hoş geldin.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Kar var tabii ki. 200 olduk mu? Vay be. Eyvallah arkadaşlar, sağ olun. Ünlem çay. Yapıştırın. Çayınızı alın abi. Çay önemli. Güzel oldu lan bu ünlem çay.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Vallahi çok hoşuma gidiyor şu an. Çocuk gibiyim yani. Nasıl seviniyorum yani. En az sizi kadar seviniyorum. Eyvallah arkadaşlar, sağ olun. Yani iyi iyi. Teşekkürler.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Abi parayla mı aldın derken neyi abi? Tabii canım, balya makinesine para verdik. Yani şu toplama makinesine.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Güzel bir para verdik hem de yani 50 bin falan. Tamam, tarlayı bitirdik. <clears throat> Toplayalım makineyi. Bunu da boşaltalım, sonra YouTube videosunu salalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 200 kişilere doğru Twitch'imiz yavaş yavaş gidiyor. Siz de Twitch'te aramıza katılmak istiyorsanız akşamları yayın yapıyoruz. Güzel güzel 8-8.30 civarlarında yayınlarımız başlıyor. Bazen gündüz yayınlar yapıyorum. Hepinizi bekliyorum. Açıklama kısmındaki linklerden gelebilirsiniz. Twitch yazan linke tıklayarak kolay bir şekilde siteye üye olarak sırf benim için değil diğer yayıncılara da gelebilirsiniz. Çünkü çok farklı içerikler yapan arkadaşlarımız var. Twitch kocaman bir dünya bilmeyenler için. Gelip keyfinize bakabilirsiniz.
Erzurum oynayacağız, oynayacağız. Oynayacağız. Anam anam anam, yanlış döküyoruz. Yanlış döktük. Evet, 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 evet. Birazcık bu sırada... Heh, sen de düş oraya. Tamam. Şöyle bir klasik bir YouTube bitirişimizi yapalım. Twitch size de döneceğim tekrardan. By YouTube alabiliriz. Arkadaşlar çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Çok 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 sağ olun. Açıklama kısmındaki linklerden Discord ve Twitch adresime gelmeyi unutmayın. Hepinizi bekliyorum. Başka bir isteğiniz yoksa kendinize iyi bakın. Bye YouTube.